Yemin dizisi otuz ikinci bölümde neler olacak? Reyhan Hikmet'i tedavisi için ikna etmeye çalışır. Hikmet her yolu denemiştir. Fakat artık umudu kalmamıştır. Reyhan, Allah'tan ümit kesilmez diyerek ne olursa olsun onun iyi olacağını belirtir. Emir ise Reyhan'ı düşünüyordur. Eve geldiğinde kuşlarının suyunu değiştirmek için birlik olurlar. Emir Reyhan'dan kuşun su kabını ister. Fakat Reyhan Emir'i yanlış anlar ve elini tutmak istediğini düşünür. Sonra rezil olduğunu düşünerek çok utanır. Leyla ve Kemal arasında ise işler gitgide tuhaflaşmıştır. Leyla uyur gezer taklidi yapar. Kemal ise onu görür ve yatağına yatırıp üstünü örter. İyi geceler uyuyan güzel diyen Kemal'i Leyla duymuştur. Ertesi gün Kemal kendini iyi hissetmez. İyiymiş gibi görünmeye çalışsa da Leyla onun ateşini ölçmek için elinden geleni yapar. Masal Reyhanların evine gider. Reyhan'la çok iyi anlaşan Masal onunla birlikte yatmaktadır. Onlar yatarken Emir yanlarına gelir ve o da yanlarına uzanır. Bu sahne oldukça romantik. Yemin'in yeni bölümlerini sakın kaçırmayın ve tüm bölümleri izleyici nokta com'dan izleyin.